Aha. Fatih abi de gelmiş. Fatih abi, Ferhat Hoca ile eşleştiğini istiyorsanız aranızda V S atın. Bu sırada. Ben kendimi duyuyorum orada küçük biraz.
Benden mi?
Evet.
Okey, senin sesini benden biraz kısarsam o sorun çözülebilir. Şimdi bir dene.
Ses. Çok az geliyor. Tamam, şu an iyi.
Çok az geliyor. Evet. Fark ettim.
Ben şeyleri yazdım mı? Evet, doğru yazmışım. Vay be.
Hmm. Evet, ilginç bir maç olacak.
Vallahi ya. Lee.
İki tane enthusiast... Ah, söyleyemedim kelime.
Vallahi. <laughs> Lee versus Lee. İkisi de abi.
Evet.
Çok göreceğim bir karşılaşma değil ha.
Evet. Yani ilgi duyanların oynayacağı karakterler ikisi de çünkü.
Ha.
Oo evet. Low Launcher da geldi hemen. Çok kuvvetli mix-up'ları var Lane'in.
Vallahi ya.
Ama çok da riskliler.
Bir tane daha. İlk roundu Yalçın abi kapattı. Galiba eşit gidiyoruz şu an. Round iki ready fight oldu.
Oo.
Nice. Mid-air. Oo, bir low seçeneği geldi Infinite'den ama low parry.
Evet. Bir denied diye bir yazı geldi orada.
Vallahi aynen. Oo, Yalçın abiden beyaz sweep'le
Fell Sweep'le kapattı. Evet.
güzel round kapattı.
Bakalım. Ali abi adapte olabilecek mi?
Oho.
Oo.
Counter hit'te vurdu hem de side wall yaparken.
İkinci bir Hell sweep geldi. Çok riskli ama güveniyor bu risklere.
Aynen.
Oo.
Yalçın abi bulun.
Arda arda launcher'lar izliyoruz şu an Yalçın abiden.
Aynen. Son bir mix-up'ta Razor Rush'la kapattı.
Evet, Razor Rush'la da kapattı. Razor Rush çok baskıcı bir hareket olduğu için
Hmm, nice.
bir sıfır oldu.
Yalçın abi bir sıfır hızlıca ilk maçı kazandı bile. Ups. yirmi sekiz. Evet, onu direkt başlayabilirsiniz. Bu maçtan sonra benim maçı aradan çıkarmamız lazım. Sonra No Pain ile Kıcıkır'ı
Hmm, No Pain kazandı maçı yani.
oynatacağız.
Evet, tamamdır.
Volkan Yıldız çevrim dışı mı diyor. Az önce adam V S attı ya.
Küstürdüğünüz adam.
Neyse birazdan bakarız ona. Şimdi şu maça bir odaklanalım.
Hmm.
Güzel bir A K main yok mu? Tamam, sana özel A K oynayacağım ben birazdan.
<laughs>
<laughs>
Ama güzel bir hop kick. Bakalım duvar kırılacak mı? Duvara gitmedi bekle.
Evet, yeni sezon üç kombosuydu bu arada.
Hmm.
Execution olarak biraz daha kolay.
Ho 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 ho. Güzel bir power crush.
Onun dışında çok bir şey bilmiyorum açıkçası. Evet, Power Crush çok iyiydi. Aslında o kadar da iyi değildi şimdi düşününce.
Yalçın.
Çünkü çok can yedi orada ama.
Evet. Aa, Yalçın abi Sweep'de çok güzel kapattı.
Oo, orada
Aslında orada bir Rage Art deneyebilirdi.
evet. Evet. Evet.
Rage Art'la kapatacakmış gibi geldi.
Ya da duvara taşıyıp Rage Art deneyebilir.
Aynen. Nice.
Oo, Airborne yakalandığı için yırttı şeyden, Acid Rain'den.
Vallahi.
Oo. Taklaya geldi kelimenin tam anlamıyla. O evet, Magic four'lar, Down three'ler çok baskıcı oralarda.
Bir sweep daha.
Ama frame avantajını korumuyor. Olsun. Yine de bitirdi zaten.
Notasyon vermeden sunmayı aslında tercih ediyorum.
Evet, haklısın, evet. Low vurdu diyelim ben. Evet, yine bir mix-up'ta bu sefer aşağıdan vurmayı tercih etti ama işe yaramadı. Bir de slide'ımız geldi. Slide'ı mecbur slide diyeceğim.
Hmm.
<laughs> Oh boy.
Aynen.
Duvar da kırıldı. Aa, orada bir sıkıntı oldu. Bende sync gitmediyse orada bir sıkıntı oldu minik. Neyse, tamam.
Sen de sync gitmedi herhalde. Bilmiyorum da. Bizde bir problem yoktu.
Kurtardı yine. Duvar dibinde kurtardı, evet.
Sen geriden geliyorsun şu an herhalde.
Olabilir.
Vallahi.
Ben de duvar kırıldığında dedim işte problem.
Oo. Bizde şu an
Oh.
Kaçıncı saniyedesin ona göre.
kırk dokuz, kırk sekiz, kırk yedi.
Ha, tam iki saniyem ne var aramızda?
Ha, tamam o zaman ya. Şu low galiba abi.
Hmm.
Hiç low gibi gözükmeyen bir low.
Oo.
Ohohoho. Yalçın abi çok güzel yakaladı ya.
Evet. Zaten başı low diye biliyorum.
Aman yarabbim.
Evet. Comeback de geldi. Bakalım. Ali abi için en kritik round şu an.
Allah.
Bakalım.
Oo, çok güzel counter hit yakaladı.
Oo evet. O hareket eskiden Counter'da sıra da veriyordu sana ama artık o kadar da değil.
Mid-air. Evet.
<laughs> Bu round güzel baskıladı Ali abi. Oo. Evet, şu an comeback potansiyeli çok yüksek Yalçın abinin, çünkü çok chunky hareketlere gidiyor.
Evet. Aynen. Bir hop kick denemesi. Bir ikinci defa geldi. Aa!
Oo, hop kick içinden geçti.
Çok güzel blokladı ya.
Oo.
Çok güzel blokladı Ali abi.
Şu an bayağı üzüldüm şu an.
Aynen. <laughs> Ice Beam bizi hostluyormuş. Thank you.
Hey, thanks, Icebeam.
Thanks man.
Şu maçın sonuna kadar gelmezse ileri alırız gündüz artık.
Infinite Azure.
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 Infinite aşırı. Hehe.
Hmm.
Aha. Hoho.
Bakalım bakalım. Durum bir bir.
Bakalım bu maç ekstra heyecanlı olacak şimdi.
Allah. Bu arada elli üç, elli iki, elli bir diye gidiyor.
Oh no.
Sizde nasıl bilmiyorum.
Ice Beam, don't do it.
Ben biraz daha ilerideyim o zaman. O evet, şu an hop kick geldi benim ekranımda.
Hadi ya. Evet, bende de öyle.
<laughs>
Tamam, iyi gidiyoruz.
İyi, güzel gidiyoruz. <laughs> Bakalım, agresif bir başlangıç bekliyorum ki öyle de oldu.
Aynen.
Hemen bir low geldi.
Agresif. Agresif.
Agresif. Razor Rush geldi. Mix up'ta off.
Güzel love.
Evet.
Yalçın abi çok güzel mix uplıyor valla.
Evet. Şu stance'e geçtiğinde Lei uçmaya başlıyor. <laughs> Dikkat ettiniz mi?
Aynen.
Eller sallana sallana böyle.
Aynen.
Ha bak.
Oh boy.
Berat
Command grab de
Grab
abi yapma gözünü
geldi.
Oo, Rage atan vurdu.
seveyim ya.
Oh.
Vurdu.
Air, Airborne. Airborne sayıldığı için daha az hasar olacak.
Herhalde tam daha yere konmadığı için vurdu.
Makarina.
Öyle düşünüyorum.
Evet, orada istediği gibi stance'e geçebilmesi de çok güzel bir özellik.
Aa,
Yerdeyken.
oo.
Oh yo. No. <laughs> Çok güzel optimize etti ama orada durdu.
Çok güzel Magic Four. Ah,
Olsun, Oki'den kaldırdı. Evet, Ali abi fena toparladı son anda.
aynen.
Düz grab'e gitti, olmadı. Evet, minik mix-up'lar devam ediyor şu an. Yalçın abi yerinde yatarak falan. Şimdi biraz daha defansifleşti.
Aynen.
Ali abi de bilakis ofensifleşti şu an. İki tarafta şey değiştirdi, rol değiştirdi bir anda.
Aynen öyle.
Oo.
Güzel sweep.
Oradan combo çıkıyordu ama olmadı. Evet, yine bir mix-up var ama disrespect yaptı, en mantıklısıydı bence de.
Hmm.
Oo, low opsiyonuna gitti. Ve Razor
Onu galiba kimse görmüyor herhalde ya. O low opsiyonunu kimse görmüyor herhalde.
Yok. Ha, zor.
görünecek bir hızda değil bence.
Aa, aynen.
Görünecek hızlı değil.
Zaten oyunun adı da o.
Aynen.
Leyla. Evet. Launch geldi.
Yalçın abiden çok fazla low launcher görüyoruz ya.
Oo, bilerek Ender'ı onu şeye sokacak, stance'e sokacak bir şeyle bitiriyor ki Mix-up'a devam edebilsin o kitlede.
Hmm.
Gerçekten çok başarılı bir baskısı var Yalçın abinin. Ama Ali abi yettim gayrı deyip <laughs> slide'da da bitiriyor.
Aynen, aynen niyetim gayret slide'la bitirdi.
Bu arada bu sezon bir şeyidir. Şu son yaptığı. High opsiyonu yedikten sonra o forward, yani öyle de söylemeyeyim de adam üzerine atlaması garanti.
Mix up mı? Hmm, anladım.
Peşine de slide genelde tutuyor. Genelde ama. Garanti değil.
Güzeldi. G G's. Ellerinize sağlık iki tarafında.
Kupon yaptı.
Son yaptı. <laughs>
<laughs> Güzeldi.
<laughs>